E, parasını. Diğerleri, o koydukları hepsi, hepsi daha. Yok ki, epey yok ki. Hala içeride. Ha.
Ülkemizin yaşadığı bu büyük felakette hayatını kaybeden yurttaşlarımıza başsağlığı diliyorum. O göçük altında kalan ve hastanelerde yaralı olan kardeşlerimize de Tanrı yardımcı olsun. Her ne kadar aramızdaki mesafe çok uzak olsa da depremde evsiz kalan, bu soğukta açıkta kalanlara Kaz Dağı eteklerindeki beş yıldızlı otelimizi açtık. Hem onları sıcacık bir ortamda fiziken rahat etmelerini sağlamak hem de o felaket ortamından biraz da olsa uzaklaşarak psikolojik e, durumlarına yararlı olabilir düşüncesiyle yurttaşlarımızı otelimize bekliyoruz. E, bize mail adresimizden ve sosyal medyadaki Instagram hesaplarından ulaşabilirler. Ülkemin başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun.
Evet, öncelikle e, Türk milletinin ve devletimizin e, başı sağ olsun. Allah bir daha böyle acılar e, yaşatmasın. E, bu deprem münasebetiyle dün itibariyle otelimiz kışlık bölümünü hemen hizmete soktuk. E, bugün itibariyle de e, Kaymakamlık Yazı İşleri Müdürü Hanımımızla görüşerek otelimizi e, bu bölgeye gelecek olan e, depremzedelere açtık. Bütün hazırlıklarımızı buna göre tamamladık. En az iki üç ay kalacak şekilde e, havalar düzelinceye kadar, devletimiz imkanları, yaraları sarıncaya kadar misafir edeceğiz.
Otelde tadilat vardı galiba, durdurdunuz.
Evet, otelimizde tadilat vardı. Hemen durdurduk. Fırtınadan çatımız da uçmuştu. Onun da tamiratları hızla bitmek üzere. Bugün itibariyle de onu bitireceğiz. E, merkez sistemli otelimiz kaloriferli olduğu için e, burada yaşam alanı da daha rahat olacağı için insanların barınması o münasebetle açtık tesisimizi.
Her zaman Allah inşallah gelirler. Çok üzüldük çok. Gelsinler ağırlarız.
Ev yaptım, ev yaptım. İşte bir tabii şey, oteller tekrar geldi.
Öncesinde otellerin doluluk durumu nedir?
iki bin yirmi.